Yılbaşından itibaren yüzde altmış zam yapan İspark, bazı otoparklarında tarife değiştirerek zam oranını yüzde dört yüz arttırdı.
İspark iki bin yirmi üç yılı için yüzde altmış zam yaptı ama bazı otoparklarda zaman dilimine geçince tarifeler yüzde dört yüzü buldu.
Şikayetimin konusu e, otopark ücretleri. Yani burada aracımı bırakıyordum. Ben günlük yirmi T L veriyordum. bir bir iki bin yirmi üçten itibaren çıkış yaparken bir anda seksen lira ücret istediler benden. Şok oldum yani. yirmi liradan seksen liraya.
İstanbul Bayrampaşa'daki beş yüz araç kapasiteli otoparkta tek tarife günlük ücret yirmi lira olarak uygulanıyordu.
İspark'ın resmi sitesinde açıklamasına baktığınız zaman yüzde altmış bir zamlanacağı söyleniyordu. Ona bile yani şaşırmıştık. Böyle hesapladığım zaman yüzde dört yüze geliyor zam oranı.
Ancak saatli tarifeye geçince tam gün ücreti seksen lira oldu.
Günlük sabit ücret veriyorduk. Şimdi saatli sisteme geçmiş şirket olarak. Fahiş bir rakam yani yirmi liradan seksen liraya çıkması.
Taksiciler İspark cep otogarındaki yüzde iki yüzün üzerindeki zammaysa oldukça tepkili.
E, bu ticari taksilerin e, sıraya girip yolcu alabileceği ceplerdir. E, ama şu anda artan fiyatlar sebebiyle ticari taksiler daha çok yoldan yolcu almayı tercih ediyor. Yani bir liraydı ilk çıktığı zaman, şu an işte üç liradan sonra beş liraya çıktığı için e, ister istemez ticari taksiler de yolcuları farklı yerlerden, yollardan almaya başladı.
Yani iki liradan beş liraya öyle bir rakam yok yani, çok büyük bir rakam.
yirmi bin taksi olduğunu düşünürseniz büyük bir meblağ bana göre. Bunun bence biraz daha aşağı indirilmesi gerekiyor şu bulunduğumuz şartlar içerisinde.